İşte bak, sevgi barış ağacı da burada.
Biz Gandhi'nin ülkesinden geliyoruz. Ünlü düşünür devlet adam var ya hani.
Yani sevginin ve erdemin en önemli olduğu ülkeden. Sevgi ve barış ağacını kalplerimize asıyoruz. Adlarını da bilgelik ve erdem koyarak üstelik.
Dileriz ki büyüklerimiz paranın ve gücün ötesine geçip bilgeleştikçe, onlar bilgeleştikçe dünya barışına sahip çıkmak kolaylaşır.
Dürüstlük, merhamet, bütün erdemler göklere yükselir.
Erdemli insanlar çoğaldıkça bizim kardeşliğimiz perçinleşir, sevgi ve barış ağacı filizlenir.
Bu ağaç gerçek olsun. Çocukların kalbi sevgi ve barış diyarında en büyük bilgelik noktasında buluşsun.
Evet, haydi biz de herkese söylemeye gidelim. Ama gitmeden önce ağacımız için biraz dans edelim.
आवारा हूँ, आवारा हूँ, या गर्दिश में हूँ, आसमान का तारा हूँ। आवारा हूँ, आवारा हूँ, या गर्दिश में हूँ, आसमान का तारा हूँ। आवारा हूँ। घर बार नहीं, संसार नहीं, मुझसे किसी को प्यार नहीं, मुझसे किसी को प्यार नहीं। उस पार किसी से मिलने का इकरार नहीं, मुझसे किसी को प्यार नहीं, मुझसे किसी को प्यार नहीं। सुनसान नगर अनजान डगर का प्यारा हूँ। आवारा हूँ, आवारा हूँ, या गर्दिश में हूँ, आसमान का तारा हूँ। आवारा हूँ।